Ardından malumunuz Ergene ilçemize geçtik ve bugün de Çorlu ilçemizde sizlerle birlikte bu divan toplantısını icra ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, hepinizin malumu Milli Görüş Hareketi Erbakan hocamızın bin dokuz yüz altmış dokuzda bir çiçekle bahar gelmez ama her bahar bir çiçekle başlar sözüyle baharı müjdeleyen bir çiçek olarak başlamış ve elli beş yıllık siyasi bir geleneğe sahip bir hareketin mensupları olarak bugün bu toplantıyı sizlerle birlikte icra ediyoruz. Tabii yapmış olduğumuz bu toplantılar çok kıymetli. Neden? Bu toplantılar milletimizin derdine derman olabilmek adına yapılmaktadır. Milletimizin huzur ve refahının sağlanabilmesi için yeni bir dünyanın ve yeniden büyük Türkiye'nin kurulabilmesi için bu toplantılar icra ediliyor. Adım adım iktidara yürüyüş programımızın, çalışmalarımızın bir göstergesi olarak bugün bu toplantıyı sizlerle birlikte icra ediyoruz. Az önce de ifade ettik. Şair diyor ya hani, tohum saç bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın. Ve bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Erbakan hocamızın saçmış olduğu o tohum Allah'a hamdolsun filizlendi, yeşerdi, ağaç oldu, gövdesi kalınlaştı, dal budak oldu, meyveye durdu. Yine aynı şekilde kökleri o kadar derinlere indi ki hiç kimsenin bu saatten sonra o kökleri yerinden söküp bu ağacı söküp atmaya gücü yetmeyecektir. Bunu neden ifade ediyoruz? Biz milli görüşçüyüz. Milli görüş davası hak batıl mücadelesidir. Dolayısıyla bu mücadele kıyamete kadar ilelebet sürecek olan bir mücadeledir. Nedir bu mücadele? Bu mücadele iyinin, güzelin, doğrunun ve adil olanın yeryüzüne hakim olabilme mücadelesidir. Ve bizler altmış dokuzda yola çıktığımızda yönetimde adalet dedik. Paylaşımda adalet dedik. Yargıda adalet dedik. Ve bu söylemlerimizi gerçekleştirebilmek adına, önce ahlak ve maneviyat söylemimizi gerçekleştirmek adına Bağımsızlar Hareketi olarak başlayan bu hareket